Çok pardon, çok özür dilerim.
Dikkat etsene be!
Ben gidip peçete falan getireyim.
Bırak, bırak istemez. Gerizekalılar beni bulur zaten.
Ne bu halin? İyi misin?
E işte. Sakar'ın tek üstüme çay döktü.
Kim?
Şu ya hatta.
Hangisi?
Neyse gitti.
Çaydan değil. Başka bir şey var. Biri senin canını sıkmış.
Çok mu belli oluyor?
Allah'ın sevgili kuluymuşsun ki o anda çakmış işaretini. Eğer aksi olursa da söyleseydin bir daha bakmazmış senin yüzüne.
Ya sen böyle söyleme Ali Osman ya, yapma ya.
E, tamam ağlama.
Nasıl ağlamayayım ya? Nasıl ağlama, nasıl ağlamayayım ben? Ya benim bu hayatta bir tane umudum vardı, bir tane. O da buydu ya. Ben nasıl olacak bu yaşamak şimdi? Ben istemiyorum böyle yaşamak.
Öyle deme, Allah'ın gücüne gider. Vardır bir hikmeti.
Tamam.
Allah'ım sen büyüksün.
Aa, gitti çorba. Eh anne. Aşık mı oldun sen?
Hiçbir şey yapmadan oturayım mı böyle? Yazık günah.
Anne, geldiler mi? Ha? Kimle konuşuyorsun böyle? Anne, bu.
Yok bir şey. Temizle şu ocağı.
Efendim anne.
Kızım, sabredemedim de aradım seni.
Babama bir şey mi oldu?
Yok yok bir şey yok. Yok da ablan...
Ablama ne oldu?
Boş ver onu. Sen Zeynep'i al gel hemen.
Anne doğru dürüst anlatır mısın ne olduysa?
O da benim kızım. Ne yapacağım bilemiyorum. Sussam sen güceneceksin, konuşsam o.
Anne! Doğru düzgün anlatır mısın şunu?
Kızım, ablan her şeyi Zeynep'e anlatacağını söyledi. Ne dediysem dinletemedim. Okula gidecekti.
Şimdi mi söylüyorsun bunu?
Belki de daha bir şey dememiştir.
Anlatırsam dedim belki anlar. Belki anlar ama yok. Yok Ali Osman, yok. Yok. Ne? Bir sen eksiktin zaten. Allah'ım ne olur böyle bir şey olmasın.
Damla iyi misin?
Ne olur olmasın.
Damlacığım iyi misin?
Damla neden ağlıyorsun?
Aysun, ben ciddi ciddi Mert'e aşık oluyorum galiba.
Çoktan oldun kızım, ne anlatıyorsun?
Neyse ya. Benim acelem var. Sonra görüşürüz, tamam mı?
Tamam, görüşürüz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. Buyurun, buyurun. Buyurun.
Söylemiş midir acaba ya? Yok canım. Söylememiştir. Söyleyecek olsa söylerdi çoktan. Zeynep'e yapmaz ablam bu kötülüğü. Ama anneme söyleyeceğim demiş. Kaç defa aradım. Açtı mı? Açmadı. Ay. Ay delireceğim.
Ya benim annem sen değilsin derse? Ay ben ne yaparım o zaman?
Zeynep, Zeynep ne oldu, iyi misin? Zeynep,
Zeynep, kızım ne oldu, neyin var?
Ya biz onu okula gönderiyoruz, o zengin veletleriyle haşlar fiştede.
Söylesene arkadaşım, biri bir şey mi yaptı?
Yok, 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 yok.
Ne hayatlar ümidiyle zamansız yollara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük.